Merhaba bayanlar, size yıldız modelini anlatacağım. Yıldız modelini başlarken motif olarak başlıyoruz. Elde. Buraya 6 tane kirpik yapacağım küçük. Bu şekilde. 2, 4, 5 tane oldu. Altıncısı. 6 tane küçük kirpik yaptım. İpimi çekiyorum. İlk ya başladığım kirpiğin içinden geçiriyorum. İpimi düğümlüyorum. Bütün hepsini şimdi içinden geçirerek düğümleyeceğim. Mesafesini bu kadar bırakıyorum. Şu an sonuncusuna geldim.
Şöyle. Şimdi ilk başladığım kirpiğin içinden tekrar geçirerek ipimi düğümlüyorum. Ve ilk yaptığım boşluğun içinden geçiriyorum. Tekrar düğümlüyorum. Şimdi yıldızlarımızın yapraklarını yapacağız. Buraya küçük bir kirpik yapıyorum. Ve kirpiğin içinden geçiriyorum. İpimi sıkıca düğümlüyorum. Tekrar aynı boşluğa batarak fazla gergin ve bol olmayacak şekilde ipimi düğümledim. Ve buradaki yaptığım ikinci oluşan kirpiğin içine iğnemi geçirip düğümlüyorum. Bu sinek kanadı dediğimiz işlem. Bu ikinci düğümümüz oldu. 1, 2. Toplam 5 tane düğüm yapacağız. Şöyle. Bu üçüncü düğümümüz oldu. Dördüncü düğüm. Ve beşinci düğüm. Düğüm derken bunları sayıyorum. Her bir tepesinde bir. Şöyle iyice ayağın olacak şekilde. Bir. Netleşmedi. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Tepede attığım düğümleri sayıyorum. 5 tane. Ve buraya aynı yere dönüyorum.
Ve bir tane yıldızımızı yaptık. İkinciye geçerken ilk önce batıyoruz ikinciye ve iğnemizi geçirip düğüm atıyoruz. Buradaki işlemi tekrar yapacağız. Bir tane küçük bir kirpik yapacağım. Aynı işlemi devam edeceğim. Bunu da tamamladım. Şimdi her bir araya buradaki işlemlerimizi devam edeceğiz. Ve sonuncusunu da yaptım. İpimi kesmeden ilk başladığım yere batarak düğüm atıyorum. Kestim. Şimdi ben araslarını böyle düşündüm. Şimdi burada mor var. Buraya 3 tane küçük kirpik yapacağım.
Şimdi yıldızımızı ekleyeceğiz. Başlarken uzun bıraktığım ipliğim vardı. Onu iğneme geçiriyorum. Çıkmaması için düğüm attım. Ben aralarına 4 tane sinek kanadı yaptım. Baştakini bıraktım. Mor, sarı yan yana 2 tane üçlü kirpik yaptım. Arasına da 2, 4, 6, 8, 9 tane zürafa yaptım. Şimdi 9 tane zürafa yaptığım için 5.'ye ekleyeceğim. 5.'ye ekleyeceğim. Arkasını çeviriyorum. Yapacağım yere 1, 2, 3, 4, 5.'ye iğnemi geçiriyorum. Şu şekilde. Burası yüzü. Ben arkasından tutturacağım. 5.'ye geçirdim. İpimi attım. Sıkı olacak bir şekilde düğümledim. Bir kere daha geçireceğim ki oynamasın. Sağlamlaştıralım. Ve ipimi kesiyorum. Yıldızımı tamamladım. Bu şekilde rengarenk başörtünüzün renginde yapabilirsiniz. Kolay gelsin bayanlar.